Merhaba güzel insanlar. Aşağı yukarı iki ay kadar önce, belki iki üç ay önce size kanalda bazı değişiklikler yapmak istediğimi, bazı eklemeler yapmak istediğimi söylemiştim. Bunun da uluslararası ilişkilerle ilgili, haberlerle ilgili olacağından söz etmiştim. Günü geldi. Bundan sonra kanalda bir tarafta Kanada ve göçmenlik konuları bulunacak. Diğer tarafta dünya meseleleri. Dünya meselelerine, uluslararası ilişkileri hem yorumsuz olarak haberler şeklinde hem de belirli bir spesifik konuda yorum yapmak şeklinde düzenlemek istiyorum. Dolayısıyla şimdi bu videoyu size dünyadan haberleri derleyip toplayıp bir taraftan da küpürlerini, görsellerini vererek dünyadan haberiniz olsun istiyorum. İsteyen podcast olarak arabasında filan da dinleyebilir. Yapabildiğim sıklıkta yaptığım bu videoları izleyenler dünyada neler oluyor, neler bitiyor ile ilgili haberleri somut olarak almış olacaklar. Bu konuyla ilgili olmayanlara bilgi vermek amacıyla ya da hatırlatmak amacıyla böyle küçük küçük yorumlar, küçük küçük bilgiler vereceğim. Zaten haberleri öğrenmekteki amacımız ne? Dünyada neler olup bittiğini falan anlamak. Aslında uluslararası ilişkilerle ilgili birkaç video çektim. Bundan önceki bir iki video belirli konulara odaklanmıştı. Biri Çin'e odaklanmıştı ağırlıklı olarak. Diğeri dünyaya bir genel bakıştı. Bu videolar farklı. Bu videolarda amaç dediğim gibi dünyada ne oluyor, ne bitiyor onu sizle paylaşabilmek. Bunu yapmak emek yoğun bir olay, zaman isteyen bir olay. Doğru haberi bulmak lazım. Çünkü milyonlarca haber var. Hangi haber haber değeri taşıyor? Haber değeri taşısa bile hangisi sizi ilgilendirir, hangisini bilmekte fayda var? Bunları ben kendi deneyimlerime göre, kendi tercihlerime göre yapacağım. Atladığımız haberler olacak muhtemelen. Bazı haberler birkaç gün eski olabilir. Daha sonra karşılaşırsam onu da koyacağım. Ama asıl hedefim en son gelişmeleri size, güncel olanları verebilmek. Tabii güncel olanı verirken ister istemez o güncel olayın bazı başka olayların yankısı olduğunu da göz önünde bulundurarak onları hatırlatmaya, o haberleri de bulup birbirleriyle ilişkilendirmeye çalışacağım açıkçası. Dediğim gibi bu videoların hazırlanması bir hayli emek yoğun olduğu için bir formül geliştirmeye çalışıyorum. Kafamda bir şeyler oldu ama uygulamada nasıl olacağını bilmediğim için sizden ricam videodan sonra yorumlarınızı eklerseniz ne olması gerektiğini düşündüğünüzü, nasıl daha iyi olacağını ya da beğendiyseniz beğendiğiniz noktaları onları söylerseniz yavaş yavaş bunu böyle bir şekle sokalım. Hedefim her gün bir tane video çekmek ama bu YouTube'a içerik üreticisi olmayı gerektiriyor. Bundan para kazananlar var. E ben o durumda olmadığım için affınıza sığınarak diyebilirim ki bunu elimden geldiğince bir deneme yayını olarak, deneme kanalı olarak düşünün. Yine daha önce vurguladığım gibi bunun alıcısı farklı olabilir. Yani göçmenlik ve Kanada konularındaki videolarım devam edecek. Önemli, çok önemli konular. Özellikle bugünlerde çok hızlı gelişen konular. O hızlı gelişen konuları size ayrıntılı olarak ayrı videolarla vereceğim zaten.
Evet, şimdi gelelim haberlere. Ananın. İlk defa oluyor, hatalar için özür dilerim. <laughs> Bu arada bir de ekranın içine bakacağım için zaman zaman göz temasından uzaklaşabilirim. Onu da göz önünde bulundurun lütfen. Fransa'da güven oylamasıyla hükümet devrildi, siyasi kriz derinleşti. Fransa'da yarı başkanlık sistemi var. Başkan Macron, o bir başbakan atıyor. O başbakan yürütüyor ancak Macron'un da ciddi yetkileri var. Bir başkan kadar yetkileri yok ama bu yarı başkanlık deniyor. Ciddi yetkileri var. E biliyorsunuz parlamenter sistemde halk tarafından seçilen en büyük partinin başındaki adam başbakan olur. Burada tam öyle değil. Şu andaki başbakan, devrilen başbakan diyelim, Barnier, çarşamba günü güvensizlik oylamasıyla devrilmiş ve bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana ilk defa böyle bir olay olmuş. Fransa'nın beşinci Cumhuriyeti, onlar Cumhuriyete isimler takıyorlar. Anayasa değiştikçe ona bir yeni cumhuriyet şeklinde söylüyorlar. Bizde de tartışma konusudur biliyorsunuz. İkinci Cumhuriyetçiler falan falan. Newsweek yazarı Jesus Mesa bu kararın özellikle Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere müttefikleri ve potansiyel ekonomik ve jeopolitik sonuçlar doğuracağını iddia etmiş. Bakalım. Ben o kadar büyük bir etkisi olacağı düşüncesinde değilim. İsrail Mahkemesi Netanyahu'nun uzun süredir devam eden yolsuzluk davasında gelecek haftaya kürsüye çıkmasını emretmiş. Vay vay vay. İşte yasama, yürütme, yargı. Normalde yargının demokratik ülkelerde böyle gelişmesi gerekiyor. Netanyahu'nun avukatları demişler ki Gazze'deki savaş nedeniyle hazırlanamıyor. Daha sonra da demişler ki işte mahkeme salonunda güvenliğini sağlamak zor filan. Hakimler demişler ki başım ağrıyor kardeşim, getirin. Güvenliği sağlamak zaten onun görevi. Peki ne ile suçlanıyor? Güçlü medya patronları ve zengin ortaklarıyla ticaret yapmakla. Yani onların lehine ticaret yapmakla. Üç ayrı skandalda dolandırıcılık, görevini kötüye kullanma ve rüşvet almakla suçlanıyor. Netanyahu tabii bu suçlamaları reddediyor ama burada asıl ilgimizi çekmesi gereken konu şu. Bir tarafta böyle gaddar, soykırım uygulayan savaş suçlusu bir adam. Bir tarafta da İsrail devletinin başbakanı yargılamaya karar veren yargıçları var. Ne için? Yolsuzluk yaptığı iddiasıyla. Diyorlar ki savaş mavaş önemli değil. Gel buraya, mahkemede hazır bulunacaksın diye bu şekilde bir emir verebiliyor.
Uluslararası Af Örgütü beş Aralık Perşembe günü yayınladığı bir raporda İsrail Devleti'ni Gazze Savaşı'nda Filistinlere karşı soykırım yapmakla suçladı. İsrail liderler bunu defalarca reddediyor biliyorsunuz. Londra merkezli İnsan Hakları Grubu İsrailli yetkililerin olaylarını ve açıklamalarını aylarca analiz ettikten sonra bu sonuca varıldığını söyledi. bin dokuz yüz kırk sekiz Soykırım Sözleşmesi, soykırımı ulusal, etnik, ırksal veya dini bir grubu tamamen veya kısmen yok etme niyetiyle işlenen eylemler olarak tanımlanıyor. Tabii bu tanımlamada bu işin içinde devletin olması, devlette etkili olan kişilerin olması da gerekiyor. Yani düşünün, ben şimdi tek başıma gel, gittim, ülkedeki bir azınlık grubunu yok ettim. Dini bir azınlık grubu olabilir ya da azınlık da olması gerekmez. Onlardan beş yüz kişiyi öldürürüm. Devlet soykırım yapmış olmuyor. O bireysel bir suç. Dolayısıyla bunun bir devlet politikası olması gerekiyor. Devletin bilinçli olarak bunları yok etmeye çalışması gerekiyor. İsrail'in Gazze'de, Hitler'in Almanya'da yaptığı gibi, Sırpların Bosna'da yaptığı gibi. Dolayısıyla soykırım iddialarında yine Ermeni konusuna falan dönersek katliam olduğunu ama bunun bir soykırım olmadığını savunanlar bunları, bunu dile getiriyor. A B D Başkanı Angola'da mineral ticaret rotalarını yeniden şekillendirebilecek devasa demiryolu projesini sergilemek için Afrika ziyaretini gerçekleştiriyor. Biliyorsunuz Biden'ın görev süresi yirmi Ocak'ta bitecek. Ama bu son gezisini Afrika'ya yaptı ve ilk defa oraya bir Amerikan başkanı gidiyor. Milyarlarca dolarlık altyapı planı üç Afrika ülkesini birbirine bağlamayı ve Çin'in etkisine karşı koymayı amaçlıyor. Şimdi Çin Afrika'da, bir önceki videomda, yani Çin'le ilgili videomda anlatmıştım. Çin, Çin e, Afrikalıların borçlarını silip onlara borç verip ya da oralarda limanlar inşa ediyor, demiryolları inşa ediyor. Dolayısıyla kendine bağlamayı hedefliyor. İşte Amerika'da Biden'da bunu dengelemek amacıyla bir demiryolu atağına geçti, bir yatırıma geçti. Ziyaret mineral açısından zengin bölgeleri küresel pazarlara bağlayan, oyunun kurallarını değiştiren bir demiryolu projesi olarak değerlendiriliyor. Ama ikinci aşaması var bunun bir de. İkinci aşamada da tabii Trump olacak. Donald Trump'ın yeni yönetiminin Çin'e fayda sağlayabilecek rotaları desteklememesi nedeniyle sorularla karşı karşıya. Donald Trump demek ki diyor ki oralarda bir demiryolu yaparsak bundan Çin faydalanır. Göreceğiz ne olacağını. Bu arada Baltık Denizi'nde önemli gelişmeler oluyor. Bugün bir Alman e, helikopterine Rusların silahla ateş ettiğini, ama bu işaret fişekleri vardır. Gemi battığında ya da tehlikede olduğunda onu atarsınız. Bulunduğunuz yeri belirlemek amacıyla. Cansallarında falan da olur. Böyle uzaktan giden falan bir gemi gördüğünüzde sizi görmesi için onu ateş edersiniz. Bunun değişik kullanım alanları var.
Onunla helikopteri vurmuşlar. Dolayısıyla bu da doğal olarak bir sinyal, yani ben aslında seni vurabilirim sinyali. Angajman kuralları falan vardır Bahriye'de. Ee, iki kuvvetin nasıl birbirine, iki düşman kuvvetin, potansiyel düşman kuvvetin birbirine nasıl yaklaşması gerektiğiyle ilgili. Şimdi tam o arada geçenlerde İsveç'le Finlandiya'nın arasındaki internet kabloları koptu. Pazartesi günü Güney Finlandiya'da iki ayrı noktada internet kablosunun hasar gördüğü altı bin özel müşteri ile yüz ticari müşterinin etkilendiği açıklanmış. Peki bunlar sabote mi ediliyor, neden diye sormuş. Son iki yılda Baltık Denizi'ndeki boru hatlarına ve kablolara zarar veren bir dizi açıklanamayan olay yaşandı. Hatırlarsanız ilk videomda sanıyorum ondan da bahsetmiştim. Rusya'dan Avrupa'ya doğal gaz taşıyan boru hatları sabotaja uğramıştı. Bu da ikinci bir olay bu sefer. İlkini yapanın Ruslara karşı işte Ukraynalılar ya da Amerikalılar olduğu iddia edilmişti. Tabi bilinemiyor sabotaj. Bunları da Çin ya da Ruslar yaptı diye düşünüyor. Çünkü o arada Rus limandan ayrılıp giden bir Çin gemisi var. İsveç Çin hükümetine resmen başvurup bu kabloların kopmasına dönük araştırmada işbirliği istemiş. Yapmış olabilir mi? Bilmiyorum. Rusya kopan kablolarla hiçbir ilgilerinin olmadığını söylüyor. Bu arada Finlandiya-Almanya kablosu hasarı, İsveç-Litvanya bağlantısı kopmuş. Çin gemisi Yipeng üç dahil olmuş bu ona, az önce söz ettiğim konu. Birden fazla ülke bu konuyu araştırıyorlar. İran kadınların artan meydan okumasına rağmen yeni bir başörtüsü yasağı çıkardı. iki bin yirmi ikide İranlı Kürt kadın Cina Mahsa Amini, yirmi iki yaşındaki bir kadın, ülkenin katı giyim kurallarını ihlal ettiği iddiasıyla ahlak polisi tarafından tutuklanmıştı. Tutuklandıktan sonra polis gözetimindeyken öldü. Bir tarafta soykırım yapan İsrail, acımasızca saldıran İsrail, elinde nükleer silahları olan ve buna büyük ölçüde destek veren Batı. Bir tarafta da etliye sütlüye karışmayan bir Müslüman İslam dünyası var. Bu İslam dünyasında sadece İran ciddi olarak bu işe el atıp mücadelesini işte zaman zaman füze gönderiyor. O onun ülkesi suikast oluyor, öldürüyor falan. Hizbullah var biliyorsunuz Lübnan'da. Dolayısıyla İran'la İsrail karşı karşıya. Şimdi gönül ister ki burada biz İsrail'e karşı olabilelim. Daha doğrusu İsrail'e karşı değil bu. Soykırıma karşı Filistinlerin haklarını yok sayan gaddar bir anlayışa karşı olabilelim. İsrail'in kendisiyle bizim ne alıp veremediğimiz olabilir. İsrail'in yöneticilerinden bahsediyorum. Ama şimdi İran'ı destekleyelim diyelim ya da İran'ı takdir edelim diyelim. E bir tarafta da ülkesinde böyle bir durum var.
Az önceki haberde ne dedik? İsrail Başbakanı'nı yargılamak için emir veriyor mahkeme. Öyle bir demokratik sistem var. Bir tarafta da İran var. Bu demokratik dediğimiz sistem Batı'yı da arkasına almış, zavallı Arapları yok ediyor. Taş üstünde taş bırakmıyor. Yetmiyor, dönüyor kuzeye, Lübnan'a saldırıyor. Tabii Lübnan'da da İran yanlısı Hizbullah var, onlar saldırıyorlar. Biliyorsunuz ateşkes ilan edildi geçenlerde. Eğer İran tam demokratik bir ülke olsaydı, insan haklarına değer veren bir ülke olsaydı, çok daha etkili, çok daha güzel olmaz mıydı bu iş? Bir başka İran haberi, hapisteki İranlı Nobel ödüllü kadın ameliyat olmuş. Ameliyat olduktan sonra üç hafta için serbest bırakılmış. Ona tabii itirazlar var. Deniyor ki tedavisi bitmeden üç hafta içinde tekrar geri alınması insan haklarına aykırı diyorlar. Bayan Muhammadi, İran'da kadınlara yönelik baskıya karşı yürüttüğü kampanya nedeniyle iki bin yirmi üç Nobel Barış Ödülünü kazanmış. Geçen seneki Barış Ödülünü kazanmış ama hapiste olduğu için çocukları gitmiş almışlar. O da demiş ki bu mesajı bir hapishanenin yüksek, soğuk duvarlarının arkasından yazıyorum. İran halkı azimle baskı ve otoritenin üstesinden gelecektir demiş. Ve on altı yıl hapis cezası çarptırılmış iki bin on altıda. Kefaletle serbest bırakılmış. Daha sonra hücre hapsini durdurmak için kampanya başlatmış. İki kitap ve bir belgesel film yayınlamış. iki bin yirmi birde tekrar tutuklanmış. O zamandan beri hapisteymiş. Daha ilginç bir şey var. Toplam on üç kez tutuklanmış, beş kez yargılanmış, otuz iki yıldan fazla hapis cezasına ve yüz elli dört kırbaç cezasına, yüz elli dört kırbaç cezasına çarptırılmış. Rusya ve Çin Batı Pasifik Okyanusu üzerinde hava devriyesi gerçekleştirdi. Çin Savunma Bakanlığı'na göre ülke, iki ülkenin uçakları dokuzuncu Ortak Hava Devriyesi'nin ikinci aşamasını tamamladı. Rus ve Çin orduları ortak tatbikatlar ve devriyeler düzenleyerek işbirliğini istikrarlı şekilde arttırıyor. Moskova ve Pekin savunma işbirliklerini uluslararası hukuka uygun olduğunu ve üçüncü ülkelere yönelik olmadığını defalarca belirtiyorlar. Japonya'nın hemen orada yapılıyor. Ülkenin de hava sahasına girmedik diyorlar. Doğuda da, dünyanın doğusunda da böyle bir olay var. Batı ile Doğu arasında bir giderek artan bir tartışmalı, çekişmeli ortam doğuyor. İki kutuplu diyemeyiz henüz ama bunlar işte o gelecek olan depremin öncüleri.
Bu arada Gürcistan'da bir gelişme oluyor. İktidar Partisi Ukrayna tarzı senaryoya izin vermeyeceğini bildirmiş Gürcistan'da. Şimdi biliyorsunuz Ukrayna'daki Rusya yanlısı başbakan ayaklanma sonucu ülkeden kaçmak zorunda kalmıştı. Sonra Zelenski geldi. Rusya buna karşı çıktı. Zelenski Ukrayna'yı NATO'ya üye yapmak istemişti. Öyle olunca da Rusya ile kafa kafaya gelmişti. Gürcistan da benzeri bir olayı iki bin sekizde yaşamıştı. Ve Rusya Gür- Gürcistan'a böyle altı gün savaşından beş günde mi ne tarumar etmiş. Dolayısıyla Gürcüler biraz da Ruslardan çekiniyor. Şimdi diyorlar ki elbette hiç kimseye ülkenin darbe ve devrim düzenleme, insanları kışkırtma veya kutuplaşmayı derinleştirme fırsatı vermeyeceğiz. Ülkenin içinde veya dışında hiç kimseye Gürcistan'ı yabancı bir ülkenin çıkarları doğrultusunda kullanma fırsatı vermeyeceğiz. Ukraynalılaşma fırsatı vermeyeceğiz diyor. Yani Ukrayna'daki olayı Gürcüler çok açık şekilde söylüyor ama bir taraftan da diyorlar ki biz Batı ile bütünleşeceğiz ama bunu Rusya'nın baskısıyla engellemesine ve bizim üzerimizden işte Ukraynalılara yaptığı gibi politikalar geliştirmesine izin vermeyeceğiz diyor. Ve şöyle demiş, yetkiliye göre Gürcü yetkililer barışı, ekonomik kalkınmayı koruyacak ve Avrupa Birliği'ne onuruyla girecek. Bunu da niye söylüyorlar? yirmi sekiz Kasım'da Gürcistan'da bir protesto dalgası başladı. Bu Başbakan Kobakhidze'nin iktidar partisi Gürcü Rüyası'nın ülkenin Avrupa Birliği'ne katılımı ile ilgili tartışmayı iki bin yirmi sekiz sonuna kadar ertelemesi yüzünden oldu. A B'den herhangi bir fon almayı da reddetti. Tırstı aslında yani Rusya'da. Böyle bir karar olunca Gürcistan'da da bir reaksiyon doğdu. İnsanlar ayaklandılar biraz, gösteriler başladı. Dediler ki niye durduruyorsun iki bin yirmi sekizin sonuna kadar? Hükümet de diyor ki Avrupa Birliği sürekli şantaj yapıyor bize. Bazı yasaları iptal etmemizi istiyor ve Gürcü yetkililere yaptırım çağrıları yapıyor. Biz de Avrupa Birliği'nin bu yaklaşımına karşı iki bin yirmi sekize kadar tartışmayı erteledik diyor. Aslında onurlu da bir şey ama aslı nedir bilmiyoruz. Evet, Amerika'da başkan oğlunu affetmiş. İki ayrı suçtan yargılanıyormuş. Mahkumiyeti engelletmekle kalmadı diyor. Aynı zamanda hapiste geçireceği önemli bir zamandan da kurtuldu diyor. elli dört yaşındaymış oğlu. Los Angeles'ta Eylül ayında alkol ve kolay paraya bağımlı olduğu bir döneme ait kayıtları tahrif etmeye ve beyanname vermeme suçlarından dokuz federal vergi suçlamasını kabul etti diyor. Yani suçunu kabul etmiş. İşte vergi vermeme çok ciddi bir olay. Yani vergi verilmesi çok önemli. Kanada'da da öyle. Çağdaş ülkelerde genelde öyle zaten. Evet.
Taliban kadınların ebe olarak eğitim almasını yasaklamış. Taliban, talebeler demek biliyorsunuz herhalde. Taliban'ın kadınlara ve kızlara yönelik eğitim yasağı var. Çok az bazı konularda bu eğitime izin veriyor. Bunlardan bir tanesi de ebelik. Ama şimdi onu da kapatıyor. Diyorlar ki tabii bu ne olacak? Kadınlar kendi kendilerine doğuracaklar evde herhalde. Erkek ebede olmayacağına göre. Enteresan bir şey. Beş yıl sonra kadınların evde tek başına doğum yapacağını ve ebelerin ve sağlık hizmetlerine erişimin olmadığı yerler olacağını hayal edebilirsiniz demiş. İşte Taliban da bu. Nasıl geldi Atatürk'ü saygıyla anma. Güney Kore Parlamentosu devlet başkanı tarafından ilan edilen bir sıkı yönetimi iptal etti. Muhalefetin parlamentoyu kontrol etmesi nedeniyle devlet karşıtı güçleri ortadan kaldırmayı hedefleyerek sıkı yönetim ilan etmiş önce. Saatler sonra parlamento toplanıp demokrasiye desteğini vurgulamak için sıkı yönetimi kaldırmak için oy birliğiyle, yani kendisini destekleyen iktidar partisi de buna karşı koymuş. Demiş ki sen böyle bir sıkı yönetim ilan edemezsin. Daha sonra da Güney Kore Devlet Başkanı sıkı yönetim nedeniyle görevden alınmasını istemişler. Oylamayla karşı karşıya kalmış. Bu arada Ottawa'da ilginç bir olay oldu. Filistin yanlısı Yahudi protestocular, Filistin yanlısı Yahudiler Ottawa parlamento binasını işgal ettiler. Gösteri grubu diyor ki Kanada hükümetinin İsrail-Gazze savaşına verdiği desteği, yanıtı protesto etmek için Konfederasyon binasının lobisini işgal etti. Yahudiler soykırıma hayır diyor grubu. Protestonun Filistin'deki felaket düzeyindeki açlık ve İsrail'e yönelik devam eden Kanada hükümetinin desteğini eleştirmek için yapıyorlar. Haham David Mivasahir, protestonun Tevrat'ta temellendiğini vurgulamış ve Filistinlilerin çektiği acıya karşı harekete geçilmesi çağrısında bulunmuş. Şimdi bak, bunlar Yahudi, Kanada'da yaşayan Kanadalı Yahudiler. Kanada hükümetini İsrail hükümetine verdiği destek yüzünden protesto ediyorlar. Hem Kanada'yı protesto ediyor, hem de İsrail'i protesto ediyor, hem de Yahudi. İlginç bir şey. Şimdi bunlara vatan haini mi demek lazım, vatansever mi demek lazım? Hem iki vatanları var bunların. Birisi İsrail, birisi Kanada. Kanada'da gösteri yapıp İsrail'e verdiği destek yüzünden Kanada hükümetini ve parlamentosunu eleştiriyor. Kanada hükümetini eleştiriyor. Evet. Düşünün. Vietnam'ın zengin iş kadını on iki buçuk milyar dolarlık dolandırıcılık suçundan idam cezasıyla karşı karşıya. on iki buçuk milyar dolarlık dolandırıcılık yapmış. Ölüm cezasıyla idamla cezalandırmak üzere. Ama diyor ki mahkeme, sen diyor on iki buçuk milyar dolar çaldın, yolsuzluk yaptın ama dokuz milyar doları ver, geri ver, cezanı müebbet hapse çevireyim diyor.
Biliyorsunuz Trump gümrük duvarlarının yükseltilmesini, bunu bir siyaset aracı olarak da ticaretin ötesinde siyasi bir araç olarak kullanacağını da ifade etmişti. Aynı çerçevede göçmenlik politikaları nedeniyle ve uyuşturucu getiriliyor düşüncesiyle hem Kanada'ya hem de Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük tarifesi uygulayacağını, yani aldığı bütün ürün, ürünlerden yüzde yirmi beş gümrük alacağını söyledi. Bu çok tartışmalı bir konu oldu tabii. Kanada Başbakanı atladı gitti filan. Bu haber onunla ilgili. Ontario'nun başbakanı, bu eyalet sistemi olduğu için, yani devletlerden oluşan bir büyük devlet, federal devlet Kanada. Ontario bir devlet aslında. Kaptan Swing'in bulunduğu yer. Trump'ın Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki sağlam ve anlamlı bir ittifaktan Fox News kanalına konuşan Ford, Trump'ın Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki sağlam ve anlamlı bir ittifaktan çıkan karşılıklı gücü kullanması gerektiğini söyledi. Çinli firmalar genellikle Meksika'yı Kuzey Amerika ticaret tarifelerini atlatmak için araç olarak kullanıyor ve tamamlanmamış malları, yani tamamlanmaya hazır malları Meksika'da üretildi etiketiyle nihai tamamlama için oraya gönderiyor. Akıllıca bir şey. İşte tamamen bitirmeden Meksika'ya gönderiyor. Son parçaları Meksika yaptığı için Meksika malı oluyor. Dolayısıyla Çin de bu şekildeki kotalardan falan kendini kurtarıyor. İşte bizim Ontario'nun başbakanı diyor ki bu Meksikalılara ve Kanadalılara iş kaybına neden oluyor. Odaklanmamız gereken şey birlikte nasıl daha güçlü olabiliriz ve bu gümrük tarifelerini bize değil Çin'e uygulayın, Meksika'ya uygulayın diyor. Güney Sudan'ın yeni barış görüşmeleri uzun bir aradan sonra Kenya'da başladı. Bu neymiş? Güney Sudan hükümeti ile isyancı gruplar arasında yeni bir barış görüşmeleri turu başladı. Görüşmeler dört yüz binden fazla can kaybına yol açan kanlı beş yıllık çatışmayı durduran iki bin on sekiz anlaşmasıyla yapılma, yapılamayanları düzeltmeyi amaçlıyor ya da yapılanları düzeltmeyi amaçlıyor. Şimdi bu haber bana ne, ne lazım diye düşünenler <laughs> olabilir. Şöyle sormak lazım kendi kendimize. Yahu Afrika'da dört yüz bin kişinin, yarım milyon kişinin öldürüldüğü bir olay var. Ve benim bundan niye haberim yok diye düşünmemiz gerekir bence. Dolayısıyla önemli. Meta iki bin otuzların başında devreye girecek reaktörler için nükleer enerji geliştiricileri arıyor. Facebook ve Instagram yani Meta, Zuckerberg'in. Meta yapay zeka çabaları için enerji sağlamak amacıyla nükleer güç üretimine yöneliyor ve bu girişimde Amazon ve Google'a katılıyor. Daha önce Amazon ve Google'da benzeri bir girişimde bulundu. Ancak bu girişimde işte haksız rekabet oluyor falan diye itirazlar vardı. Meta geliştiricilerin iki bin otuzların başında nükleer reaktör kullan-, kurmaları için bir teklif talebi yayınlayıp bir ila dört gigabayt yeni üretim kapasitesini hedeflediğini açıklamış. Şirket maliyet düşüşleri ve tesislerin daha uzun işletme ömrü hedefleyerek rüzgar ve güneş enerjisinin yanı sıra nükleer güce de yatırım yapmayı planlamış.
Bu arada Trump yirmi Ocak'ta göreve başlamadan önce eğer siz rehineleri serbest bırakmazsanız orayı cehenneme çevireceğim diye Hamas'ı tehdit etmişti. İsrail Başbakanı Netanyahu rehinelerin serbest bırakılması konusunda yaptığı güçlü açıklama için Trump'a teşekkür edip Hamas'ın rehineler konusundaki sorumluluğunu vurgulamış. Bugünlük bu kadar. Ben de yeni yeni geliştiriyorum kendimi. Hiç yaptığım bir iş değil bu. Lütfen eleştirilerinizi, düşüncelerinizi benimle paylaşın. Olumlu mu, olumsuz mu? Yani bir şey yazarsanız olumlu ya da olumsuz hatalarımı da düzeltirim. İyi ise de iyileri korumaya çalışırım. Bundan sonra ne olur? <laughs> Birisi gelip size dünyadan haberin yok kardeşim falan derse, dünyadan haberim var, Yalçın Diker'i dinledim dersiniz. Dolayısıyla ben bunu sık sık eğer çok pratik bir hale getirebilirsem, yani günde bir saatimi iki saatimi aşmayacak şekilde olursa her gün yayınlamak isterim. Kolay bir iş değil haberleri bulmak, onları işte ekran görüntülerini almak, onları tercüme etmek, daha sonra size sunmak. Olaya ben yine dedim ya uzaydan bakıyoruz, bakacağız diye. Türkiye açısından yaklaşmıyorum. İster istemez tabii bundan çıkarsamalar yapabilirsiniz. Beni dinleyen kişi bir Alman da olsa, Türkçe bilse, belki İngilizce de yapılabilir bu haber. Biraz alışayım, ısınayım. Antrenman yapıyoruz, hazırlık maçı bu. Ondan sonra ona da hitap edecek şekilde bir kanal kurmayı, yani bu haberleri o şekilde hazırlamayı düşünüyorum. Hedefim dünyanın neresinde olursa olsun dinleyen bir kişi dünyadan haberi olsun. Dünyadan haberiniz olsun. Kimse size dünyadan haberin yok kardeşim diyemesin. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.